Evet. Hadi buyur bakalım, buyur.
Efendim, terör örgütlerine yönelik gerçekleştirilen operasyonlara ilişkin bir soru sormak istiyorum. Milli İstihbarat Teşkilatı ve Türk Silahlı Kuvvetleri gerçekleştirdiği operasyonlarla çok sayıda terör örgütü mensubunu etkisiz hale getirmeye devam ediyor. Dört gün önce de P K K, K C K'lı e, terörist Pervin Aslan ile örgütün sözde üst düzey sorumlularından Duran Kalkan'ın korumalığını yapan Emrah Adıgüzel MİT'in operasyonuyla Türkiye'ye getirilmişti. Küresel düzeyde faaliyet gösteren terör örgütlerine yönelik geniş coğrafyada sürdürülen başarılı operasyonlara ilişkili, ilişkin bir değerlendirmeniz olur mu?
<clears throat> Sen zaten değerlendirmeyi yaptın. Yani bundan sonraki süreçte de bugüne kadar nasıl bu konuda güvenlik güçlerimizle Milli İstihbarat Teşkilatımız bu operasyonları yoğun bir şekilde sürdürdüyse, bundan sonraki süreçte de aynı şekilde bu operasyonlarımıza devam edeceğiz. Yani buradan taviz vermemiz mümkün değil. Her ne kadar Bay Kemal eğer fırsat bulur da göreve gelirse Kandil'i onların başına yıkmayı vaat ediyorsa, buradan bir beklentisi varsa ki yapacağı herhangi bir şey söz konusu değil zaten. Onun nedenli bu noktalarda pozisyon aldığını gayet iyi biliriz. Yani bir taraftan terör örgütünün temsilcileriyle yürüyüşler yapacaksın. Öbür taraftan işte az önce ismini verdiğiniz terörist başının alkışını alacaksınız. Onun işte bu yaptığınız iş doğrudur, iyi yolda ilerliyorsunuz diyecek terörist başı Kandil'den Bay Kemal'e selam verecek. Başarılısınız, iyi gidiyorsunuz diyecek ve ondan sonra da Kandil'i yakıp yıkmaktan bahsedecek. Bunlara güven olmaz. Bunlarla da bir yere varılmaz. Bu işin hakkından işte şu anda biz nasıl mağaraları, Kandil'i evvelallah bunların başına geçirdiysek, işte en son biliyorsunuz dokuz tane teröristi mağarada sıkıştırmak suretiyle orada bizim bir binbaşımız o bölgede şehit edilmişti ve binbaşımızı şehit edenleri o mağaradaki olayda oraya gömdük. Ve dokuz tane teröristi oradan o şekilde çıkarmış olduk.
Bu işi ispatı bizdedir. Biz bu işin ispatını yapıyoruz, lafını değil. Bundan sonraki süreçte de nasıl şu anda Cudi'de, Gabar'da, Tendürek'te, Bester Deresi'nde bütün bunları evvelallah aştıysak, bundan sonraki süreçte de aşmaya devam edeceğiz. Şehitlerimiz var. Evelallah bu şehitlerimizin kanını da yerde bırakmadan yola devam. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.